Herkese merhaba. Perşembe gününden. 8 Ağustos Perşembe günü bugün. Doğum günüm. Dolu dolu 35 oldum. Hayırlısı olsun inşallah. Sağlık diliyorum yeni bir yıldan, <laughs> yeni yaşımdan. Bugün Nuray gelecek. O yüzden bir markete gideceğim ben. Sabahtan ütüm vardı. Ütümü hallettim. Şimdi işte markete çıkacağım. Saçımı da boyadım sonunda. Daha doğrusu Necla ablam boyadı saçımı. Bu sefer. Onu da hallettim işte. Şimdi bir markete gidip geleceğim. Bakalım gün neler getirecek.
Aşkım bu senin doğum günü hediyen.
Ay Necla abla.
Nice güzel yaşlara inşallah.
Dışarı çıktı geldi.
<laughs> Olur mu canım?
Teşekkür ederim ya. Beni utandırıyorsun.
Hayır hayır biliyorsun. Doğum günü sonuçta.
Ay tam Nurşah'la konuşuyorduk.
Olur mu?
Necla abla ya. Teşekkür ederim, öpeyim seni gel.
Yani doğum günü. Gel hadi öp.
<laughs> Oh, teşekkür ederim. Hadi düşünmen yeter.
Güle güle kullanırsın inşallah.
Çocuklar da hemen geldi bak.
Ne oldu?
Hediye almış.
Evet, bana hediye almış. Onun için çıkmış dışarıya.
Yol bardaklar.
Ben de marketten geldim şimdi. Yeterli.
İnşallah beğenirsin. Ama dediğim gibi burada fazla dükkan falan tanımıyorum.
Çok merak ettim ya.
Allah'ım yarabbim.
Bir yakın yere girdim, dedim böyle böyle sizde var mı? Var. Hadi bakalım bana getir bir tane. <laughs> O da getirdi verdi bir tane.
Aha.
Hadi be.
Sen uzağa gitmedin o zaman. Bu taraflarda.
Bir şey diyeyim, bence bu ne var şey.
Buralardaydım.
Aa, Necla abla ya.
Bu ne?
<laughs> Ya.
Ne dedi? Dün?
Bu ne?
Ana.
Abla ben böyle bir şey düşünüyorum dedin ya.
Evet.
Ketilin yok mu dedim. Ben de böyle bir şey düşünüyorum dedim.
Aynen aynen. Teşekkür ederim. Valla ihtiyacım olan bir şeydi.
Rica ederim.
Ay, çok teşekkür ederim.
2 sene garantili, tamam mı?
Aa, çok güzel ve çok şıkmış gerçekten.
Ha.
Şöyle göstereyim mi sana?
Çok iyi ya. Aynen çok iyi ya.
Evet. Bir şey olduğu zaman.
Ay, teşekkür ederim Necla abla ya. Mutfağa girdim. Hemen tavuk aldım. Bunu şnitzel gibi ince ince dildirdim. Sosladım. Biraz süt, sıvı yağ, baharat, sarımsak. Böyle biraz marine olsun. Bunu dolaba atacağım şimdi. Burada da şey var. Geçen Selma ablama hoşaf yapmıştım. Benim de çok hoşuma gitti. Evde de üzüm falan vardı. Yani ben de bir kaynatayım dedim. Nuray'a da bahsetmiştim. O da vallahi yap, soğuk soğuk içeriz dedi. Bunu da önden pişireyim, soğusun. Burada da ıslak kek yapıyorum. Ne zamandır aklımdaydı. Bugün bir ıslak kek yapayım dedim. Sütünü koydum. Bir su bardağı şekerden biraz daha fazla koydum. Bir su bardağı koydum. Bir de ekstra yarısı kadar koydum. Bir su bardağı da süt koydum. 2 tane yumurta kırdım. Vanilya, kabartma tozu, bir pakette kakao koyacağım. Un. Bu şekilde kekini hazırlayacağım. Sosunu da ayrı yapıyorum, pişiriyorum. Onu da gösteririm. Kıvamı böyle birazcık sıvı olacak. Sosu çeksin diye. Çok un koymuyorum o yüzden. Ben göz kararıyla yapıyorum. Ama daha önce tarifini vermiştim bir önceki videolarımda. Vardı ıslak kek diye yazınca çıkıyordur. Şimdi bunu şöyle aktaracağım. Ve fırına sürüyoruz kekimizi.
Nuray teyzeden Kartal'daymışlar.
Evet. Yaklaşmışlar. Tavuğun yanına da makarna yapacağım. Necla ablamın hediyesini de böyle yerleştirdim şimdilik.
O kırmızı gel.
Bir ayar çekeceğim. Buralar birazcık karışık da.
Ya abi bu bile kırmızı. Şakir'in içine koysak yer miyiz
Parti
<laughs> Evet.
Şakir?
parti.
Şöyle. Kırmızı beyaz.
Şurayı bir toparlayacağım. Şeyin altını kapattım. Oldu. Hoşafın. Bu kakaoyla da sosunu yapacağım ıslak kekin. Şimdi sosunu hazırlıyorum. Bu da kaynasın, ılısın. İkisini bir anda ben koymuyorum. Hamurlamasın diye. Burada 2,5 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı kakao var. Birazcık da yarım su bardağı da şeker var. Ne oldu çocuklar?
Anne, Kartal şurada deniz var. Şu tarafta mı yoksa bu tarafta mı kalıyor? Şu tarafta değil mi?
O tarafta kalıyor.
Yes. Bak ne kadar zeki.
Biraz da üstüne krema yaptım. Bu şey krema, paket kremadan şu var. Almanyalı'nın krem şantisi diyebilirim. Bunu Nurşah getiriyor. Bundan bir paket krema, birazcık da vanilya koydum. Çektim böylece. Üstüne sos yaparım. Aylar geldi.
Nerede? Silahını getirmiş.
Hadi bakalım. Darısı Nurşah'a. Yiğit. Bir güzellik geldi.
Merhabalar İstanbul'dan.
Bir güzel daha katılacak aramıza <laughs> inşallah.
Yarın diyecektim, yarın değil cumartesi. Sen ne yaptın Necla?
Evet. Benim de karıştırıyorum. Deniz hoş geldin. Yiğit hoş geldin.
Evet,
Nasıl geçti yolculuk?
Biliyor musun? Kapandı.
Durdum bir de şey.
Güzel teyze, doğum günü kutlu olsun.
Vay Denizciğim, teşekkür ederim. Öpeyim gel. Hem de nereden almışım?
Güzel teyze doğum.
Deniz onu oku bakayım, hanginiz onu doğru okuyacak?
Ay, teşekkür ederim.
Ben abi kimler?
Aa, bu saçları tatlı.
US Watcher. US Watcher.
Gel seni de öpeyim.
Necla ablamla siz görüştünüz mü?
Saçma sapan. Aa?
Çocukları diyorum.
Ha, onlar çocuklar, onları bilmiyorum.
Ne?
Deniz hoş geldin desene sen.
İçinden parfüm çıkacak.
Vay.
Dedim de kimse yaklaşmadı bana.
Ne bu?
Ha,
Bu koku çok güzeldi.
Hey.
sen beğenmiştin ya.
Bizim seninle baktığımız değil mi?
Gel bakayım gel Deniz gel.
Evet, aynısı.
Ne yapıyorsun?
İyi.
İyi misin? Ay canım benim. Yiğit sen buraya bir gelsene, sen gelmedin bana.
Ne açmam gerekiyor?
Namussuz. <laughs> Ay çok tatlı bu.
Aa, çok güzel.
Gelmedi gelmedi şimdi geldi. Deniz.
Benim al.
Ya tam zaten şu anda yakın çekimde.
Yo, da güzel kokuyor. Ben kıyafet
Yani
Ama biz Yiğit'le sevişiyoruz değil mi?
Ay, teşekkür ederim kanki yani.
kıyafet falan baktım geçen.
Nasılsın Yiğit'ciğim?
Geçen biz Nuray'la bunu beğenmiştik. Kardeşim almış. Teşekkür ederim.
Ay.
Çok güzel kokuyor bunun kokusu.
Nasıl koştu sarıldı gördün mü? Bu böyle mi genelde?
Thank you kardeşim benim. Teşekkür ederim.
Allah Allah.
Güzel günlerde kullan. Yo, böyle değil aslında değil mi Dilay?
Yiğit değil mi?
No, ama bir sıktı bir sarıldı beni böyle.
Hayır Yiğit önceden.
Biraz Türkiye'de de mi var?
Evet.
Evet var.
Organik oluyor bunların şeyleri genelde.
Evet.
Aynen.
Ya.
Çok güzel kokuyor parfüm bunu. Ben almıştım. Dilay da ben de beğenmişti.
Ya.
Geçen hatta bakmıştık Necla ablam.
Hmm.
Hem deodorant hem parfüm yani.
Teşekkür ederim tekrardan. Akşam yemeği hazırlığı. Makarna yapıyoruz. Tavuğumuz pişti. Ay buhar nasıl geliyor. Şurada taze fasulye var. Onu dün yapmıştım. Dünkü vlogda vardı. Bunu da tereyağlı makarna yapacağız. Salih salçalı sevdiği için ayrı salça sos yapıyorum ona. Yemeklerimiz hazır.
İhlas'ı öğrendin mi ya?
Soframız da hazır.
İhlas mı diyor?
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad.
Şöyle çorbalarımızı da böyle koyduk. Ha, dua ezberlediler ya, sure.
Yiğit de biliyor.
Yiğit.
Yiğit Rabbi Yesir'i oku oğlum. Rabbi temmim.
<laughs> Bil hayır.
Bil hayır. Evet hanım. Amin.
Deniz'i çekecektim. Deniz gitmiş.
Ama çünkü okula gitmiyorum yani.
Bari Şakir'i çekeyim.
Ha, unuttun değil mi?
Ben Kur'an kursuna gidiyorum.
Şakir. Keserim anneciğim. Afiyet olsun. Çok acıkmışlar.
Yoksa böyle yerim ha.
Sana buraya oturun.
Tavuk çok güzel olmuş.
Dilay doyamadım çocuklara.
Afiyet olsun.
Verecekler. Mesela örneğin öncesi 100 olsa bugün verecekler 80'dir en fazla. Ona rağmen
Dilay, doğdun, iyi doğdun, mutlu yıllar sana.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Üfleyin, siz üfleyin.
Çocuklar gelsin önce.
Sen üfle işte.
Üstümü daha giymedim.
Ben üfleyeyim mi?
Üfle sen üfle.
Dur o zaman ben dilekliyim, onlar üflesin.
Sen dilek tut.
Hadi üfleyin. 1, 2, 3. E4'teyiz. E4'e park ettik. Cuma gününden tekrardan merhabalar. Biz Ikea'ya geldik.
Anne bavul değil.
Nuray'cım Ikea'ya görmek istiyormuş.
Anne Tuba'nın en yeni kasası.
Ha, evet.
Anne buradan çıkalım mı?
Çocuklar heyecanlı, hareketli.
Anne buradan çıkalım.
Asansör bekliyoruz.
Ne bekle. Ben çıkardım.
Üçlenmeye bir gün kaldı. Yarın inşallah geliyor.
Beni çek.
Son bir. Aynen.
Aa, asansör geldi.
Aa, oraya çıkalım, hadi gidelim.
Hadi gelin.
Allah Allah.
Şu şey de güzel değil mi? Sehpa.
Şu daha güzel.
Ha evet, şuradaki. Çocuklar yüklendiler.
Bekle. Oo, iyi deneyeceğim, ben artık deniyorum. Oh, bu benim doldurmuş. Uy, bu ne? Çok rahat. Oha.
Oldu mu Necla abla?
Oldu oldu geldi. Şey uçağı aldım, tekrar dönüş yaptım.
Balkondaki çiçeğimin yapayı. Yapay çiçekler çok pahalı Ikea'da ya. 250 lira. Sadece yapay çiçek. Saksı da 160 lira. Bu saksıdan da var bende. Bunda şey aloe vera var. <laughs> Sizi çekeyim hemen. Nuray geçen sene de geldiğimizde burayı değiştirmişler ama yine burada oturmuştuk. Evet. Afiyet olsun. Nuray akşam yemeği yiyorlar. Ha, ay çok şık. Çok şık. Ben de geldim.
Ama çayımız kahvemiz hazır değil.
Kahveyi kim yapacak?
Çocuklar bize çay kahve bir şeyler yapın artık içemedim.
Çay kahve, çay kahve.
Tamam dokunmayın fazla.
Neyse espri yaptık, espri durun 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 çözmeyin.
Aynen bırak ne var?
Ben de ice macchiato.
Ha güzel.
Ne koyabilirim Necla abla?
Ha bunu geçen ben de bakmıştım biliyor musun? Nerede değerlendirebilirim diye.
Çiçekler zaten alıyorum onu.
Evet, çok tatlı.
Ben ne koyabilirim Nuray?
Aynı şey.
Aynı şeylerimi. İkili sepet. Aşağı katta var mı acaba? Bunların bazıları ayrılmış. Şöyle sepet.
Bunu aşağı indiriyor.
Ben bunu geçen sefer geldiğimde de gördüm ama karar veremedim ne koyarım diye hani. Hiç bilmiyorum.
Şimdi alayım mı aşağıda mı? Alayım.
Al.
Aha.
Telefonu taşıyabiliyorsun.
Allah aşkına bir ver hele telefonunu.
Hayır canım, böyle tutmak için değil.
Allah Allah.
Hayatım bak ne yazıyor? Telefon tutucu.
Tamam, telefonu böyle koyuyorsun, üstüne
Ha
He tamam.
koyuyorsun.
şey ya,
Ha pardon. He.
Böyle.
anladım anladım. Çapraz geçiriyorsun bunu.
Böyle işte
Evet.
Evet ha
buraya koyuyorsun.
Şöyle de tutarsın elinde.
aynen. Ayaklı koyuyorsun şöyle.
Hı. Evet evet.
Şey izlemek için ya. Hı hı.
He evet evet bak. Ay ne bileyim ben anacığım.
Aynen. <laughs>
Heh. Böyle koyuyorsun.
Aynen. Burada çalışma masaları var.
He telefon tutucu diyor ya Nuray. Ben de anlıyorum ki bakın.
<laughs> Ay ne kadar kibar bir dolap.
Böyle anlıyorum tutucu.
Ve şey yatak. Çok güzel. Çok tatlı.
He.
<laughs> Afiyet olsun.
Pardon.
Yemek yiyeceğiz.
Geç Yiğit yerine.
Bekle. Sen de önüne.
Denizciğim bu senin.
Denizciğim afiyet olsun.
Yiğit'in de brokolisi var.
Ne var, sen balık mı yiyorsun?
Yiğit'im burada.
Afiyet olsun.
Yiğit, ne haber?
Alo yılanım.
Allah'ım yarabbim.
Yiğidim misin? Ben alamadım. Bekle Yiğit. Şunu şöyle düz koy bak. Bu maymun. Abi ne asansörmüş ya. Kaplan benim de. Evet, Yiğit'in arkadaşları.
Ne zamandır sarımsak eziciye bekliyordum. Hiç stokta olmuyordu. Gelmiş ama farklı olmuş. Eskisi gibi değil. Bizim Tuğçe'de vardı. Ikea'nın. Onunkisi tamamen metaldi. Şimdi burası şey olmuş. Plastik yapmışlar bu sefer. Bundan bir tane alayım ben ya. Her geldiğimde olmuyordu. Çok pratik oluyor. Bizim en sevdiğimiz bölüme geldik. Bambu. Şuna bayıldık. Hatta 300 lira zannettik. Ama bu 650 lira. Ama çok şık. Kapaklı böyle. Evet. Hatta burada ne var ne var baksana. Eski fotoğraf makinesi. Ay nostalji tam. Elimi çek bakayım bir anneciğim.
Anne. Gelsene be. Güzel teyze.
Efendim aşkım.
500 tane daha. Anne. Eklesene.
Ne ekleyeyim?
Para ver diyor.
Maymun aldım 500.
Ha, 500 TL mi?
Hı hı.
Onu aklımız kaldı. Nuray onu alacaktı aslında.
Dedim nasıl o fiyata düşmüş, imkansız zaten de.
Aynen.
Hepsini alırım.
Ay.
Rengi çok güzel bu.
Evet. Yani bir de kapaklı ya böyle. Hani onu başka şeylerde de kullanabilirsin.
Tamam. Bu benim.
Biz alt katı geziyoruz. Necla ablam terasta oturacağım dedi birazcık.
Hadi ilerleyin çocuklar canım.
Ben almayacağım ya.
Orası serindi.
Vermeyeceğim paramı.
Hadi.
Zaten bence iyi yaptı. Çocuklar çünkü azıtmaya başladılar.
Dediler.
500 TL daha ekleyeceğim evet.
Sepete.
Sepete ekle.
3 taksit yaparım sana elektrik. İşte 3 oluyor. Peşin de oluyor da.
Kendi işlerini kendileri hallettiler. Tam Necla ablamı anlıyorduk nerede buluşacağız diye.
Hello.
Necla ablam bizi buldu. Necla abla tam seni konuşuyorduk. Sen Nuray'da...
Dedikoducular. Ben de geldim, sizi çekiyorum.
Hayır dedim ki nasıl buluşacağız dedi.
Ben bulurum sizi, merak.
Sen beni çekiyorsun, ben seni çekiyorum.
Değil mi?
<laughs> Biraz sıramızı kaçırdı.
Adet olmuş.
Ay evet buradayım. Necla ablamı havalimanına getirdik de. Annem çok yakın havalimanına. Anneme de uğradık hemen. Şimdi birazcık su dua edip su dökeceğiz. Sonra havalimanına geçeceğiz.
Biliyor musun?
Aleykümselam. Ben telefon ederim konuşurlar.
Necla ablamız gidiyor.
Ha, gidiyorum.
Haydi bakalım. Hayırlı yolculuklar. Haluk abime, Gülü yengeme çok selamlar.
Sağ ol bir tanem, Allah razı olsun. Gel ben bir şunu <laughs> hadi. Allah razı olsun.
Havalimanına geldik.
Tamam bir tanem. Hadi. Çok selam söyle.
Vedalaşı. <laughs> Geriye geri.
Gel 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 gel. Gel gel gel. Ay çok çok sağ ol bir tanem. Tamam bir tanem, Allah'a emanet ol.
Hadi tschüss.
Çüz.
Yarın da Nurşah için geleceğiz. İnşallah. Bu saatlerde inmiş olacak.
Uşağı göster ama ara da havalimanını göster.
Ha, değil mi?
Oynarken açarsın, okey.
Ay ben öyle uğraşıyorum, sen hiçbir şey.
Evet ben açarım, tamam mı?
Babamlara geldik.
Sen bana söyle açarım. Şunu da değiştirmiş ya.
Pilim bitmiş bir gibi Nuray.
Neydiler?
Pilim bitmiş gibi diyor.
Ya ben benim gerçi 11 15 kişi ödemem lazım.
Ya.
Ne bu? Sen yoruldun mu anneciğim?
O yüzden gel.
Saati 11.30 ettik.
Hayır sen yoktun, sen İngiliz'den geldin.
Babamlarda çay falan içtik. Sohbet falan derken 11.30 olmuş saat.
Ben bir şey hatırlıyorum. Ha ben bir şey hatırlıyorum.
Şimdi eve geçiyoruz.
Bir tane adı neydi? Bir tane akrabamız.
Yarın inşallah Nurşah'ımız da geliyor.
Yiğit inmişti, hatta Hira onu sarılmıştı.
Vlogu da burada kapatayım.
Yiğit'i sarılmıştı.
Yeniden görüşmek üzere.
Ben görmedim ben.
Artık Nurşahlı vloglar.
Hoşçakalın. Aynen Nurşahlı 3 kız kardeşli vloglar gelsin
Ben arabadaydım ki.
Altı çocuklu.
artık.
Sen ama deri
6 çocuklu aynen.
Anne biz burada havalimanına kim gidecek diye karar veriyoruz.
Yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Anne herhalde net Deniz'le ben gidiyorum.
Bay bay. Hı hı.